Herkese merhaba, ben Ümit Ünker. Yılın en iyi eğitmeni ödüllü bir satış eğitmeniyim. Aynı zamanda Ekmob'un stratejik partneriyim. Bugün sizlere Ekmob'la ilgili bilgi vereceğim. Ekmob nedir? Nasıl kullanılır? Ne işe yarar? Sizin firmanıza uygun mudur? Neden gerçekten bunu uygulamanızda fayda var? Kimler Ekmob kullanabilir? Ekmob kullanmak için neler yapmam lazım sorularına tek tek cevap vereceğim. Hazırsanız başlayalım. Ekmob, saha satış ekipleri için geliştirilmiş bir mobil uygulamadır. Sağladığımız faydayı 3 aşamada anlatacağım. Saha personeli ziyaret sırasında bir dakika içerisinde kolay, anlaşılır bir arayüz kullanarak toplantı özeti girebilir, form doldurabilir veya fotoğraf çekebilir. Gerçekleştirdiği ziyaretin lokasyonunu da paylaşır. Hatta ziyaret sırasında sipariş alabilir ve kredi kartıyla tahsilat yapabilir. Yöneticiler de bu süreci anlık olarak takip edebilirler. Ekibim nerede, ziyaret yapıyor mu, bugün kaç ziyaret gerçekleştirdi gibi soruları anlık görebilir. Ekibinin takvimini inceleyebilir veya onlara görev atayabilir. Şu an firmalar ekiplerini sonuçlar üzerinden yönetiyor. Ekmob ise sürecin farkındalığını arttırıyor. Yapılan aktivitelerin satışa etkisini raporluyor. Hangi personel kaç ziyaretten ne kadarlık satış çıkartıyor? Doğru müşterilere mi ziyaret yapıyor? Müşterilerimizi unutuyor veya atlıyor muyuz? Bunları geç olmadan görmelerini sağlıyoruz. Tam 53 ülkede 4500'ün üzerinde satış personelinin hedefini tutturmasını sağlıyoruz. İşin özü bu. Peki Ekmob nasıl kullanılır? Sahadaki ekibiniz bilgisayara veya ofise ihtiyaç duymadan tüm işlerini yönetir. Takvimi, müşterileri, bilgileri, dokümanları ve fırsatları her zaman cebindedir. Müşteri ziyareti sırasında veya sonrasında telefonda 40 saniyede veri girer. Saatlerce raporlamayla uğraşmaz. Satış müdürü ise bilgisayarı vasıtasıyla Ekmob'a erişir. Ekibinin bütün aktivitelerini proaktif bir şekilde yönetir. Tek tıkla ekibinin tüm aktivitelerini görür. Hedefleri doğrultusunda stratejisini belirler. Ekmob kullanan firmalar daha çok fırsat yaratır. Daha çok satış kapatır. Peki Ekmob bize uygun mu? Gelin hep birlikte buna bakalım. Ekmob sahada gerek bayi yönetimi, gerek kanal yönetimi, gerek kapıdan kapıya satış yapsın, saha satış ekibi olan her firmaya uygundur. Ekmob'u bir kullanıcısı olan firma da kullanır, 800 kullanıcısı olan da. Ekmob kullanmak için neler yapmam lazım? Ekmob her mobil cihazla çalışır. Hem Android hem iOS cihazlar için özel geliştirilmiştir. Yapmanız gereken tek şey internet üzerinden sisteme kaydolmaktır.